Tırtıl öldüm demiş, Allah hayır kelebek yarattım demiş.
Her şeyimize kendimizi verdik biz bu davaya. Geceler gündüze hasretken, miraca dole çıkarken, yeryüzünden sıyrıldık göğe giderken, günahlarımızdan arındık o da eve dönerken, karanlıklarda yürüdük onun ışığına erişmek için, geceyi umutla süsledik gündüzler çocuklar için, geçmişi tövbeyle temizledik yarınlara cennet için ve hüzünlendik hüzünlendik o da hüzünlendiği için. Merhameti ondan öğrendik, kuşu ölen bir çocuğa taziye gittiği için, sevgiyi ondan öğrendik, sevgisi bile kördüğüm olduğu için, duayı ondan öğrendik, herkese şefkatle dua ettiği için biz bir yola çıktık. Onun ayağının tozu olabilmek için bir hayalimiz oldu. Allah'ı tanıyıp tanıtmak bir derdimiz oldu. İmanlara vesile olmak için, onların her şeyi karşılık için, bizim bu dava Allah için, senin için, benim için, bizim için, aşk için, sevda için, yüz on dört tane eşsiz için, on binlerce hadis için, haksız yere ölenler için, yanan yürekler için, barış için, İslam için, umut için, yarenler için, bir tane daha kardeşe ulaşmak için.
Neyi arıyorsan sen osun aslında ve onu durmadan ara aşkla.
Şimdi yağmurlar şehri temizlerken, gözyaşı da kalbimizi temizler. Kahkahalar kalbi kirletirken, tebessümler gönlü yüceltir. Sevdamız göğü delerken, bir içe talip oldular derler. Hiçliğin mertebesi yok, Allah bize yeter. Karamsarlık kalbi deler, Allah'a yakın ol yeter. Baş secdedeyken güzel an kardeşim an, her an Rabbini an. Sen gönlünü ferah tut, bak ne diyor bu garip Süleyman. Karanlıklarda yürüdük onun ışığına erişmek için, geceyi umutla süsledik gündüzler çocuklar için, geçmişi tövbeyle temizledik yarınlara cennet için ve hüzünlendik hüzünlendik o da hüzünlendiği için. Bize deli dediler biz sustuk, size mi düştü imanlar dediler biz sustuk, uyuyun gezin hayatın tadını çıkarın dediler biz yine sustuk. Kötülükler normalleşti, iyilikler ötekileşti. Dünya onlar için cennet iken dünya müminlerin zindanıdır. Bu sözü bir yetim söyledi. O da gönüllerin efendisi, kainatın bir tanesi. Bize güldüler, boş boş işler dediler. Biz sustuk, kazancınız yok, saçmalık dediler. Dur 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 dur, biz Allah rızası dedik. Allah rızası dedik.
Sen öldüm bittim dersin, o yettim der. Sen dert etme, dua et, selamet.